Bir seyircimiz Mehmet Lütfü Evkuran. 23 kürekli gemi yaklaşık 60 feet diyorlar. 18 metre. Az mı diyor Erhan Bey'e göre diyor. 18 metre bir tanesi.
Ama öbürlerine göre küçük diyor.
Öbürleri Bizans'ın ve Latinlerin donanmasına göre küçük. Hayır, bu da Osmanlı'nın en büyük gemileridir onlar o dönemdeki. Şey değil yani.
Evet. Yani şimdi şeyi söyle.
En düşüğü demiyoruz o. En büyük gemilerden birisi o.
Şey yok mu?
Yani bana göre, kaynaklara göre şehre ilk giren şu andaki bilgilerimize göre yeni bir kaynak bulunana kadar Balaban Bey'dir.
Balaban Çavuş.
Bu daha sonra Balaban Bey, Balaban Paşa olarak da geçiyor.
Donkey, donkey. Kitap ayıracı.
Efendim Erhan Hoca'nın bu konudaki kitabı, kitaplarından biri 8 tane falan yazdı Fetih kitabı. Her hafta bir tane çıkar.
Bir tane.
Yaklaştıralım. Kitabı daha önce tanıttık da üstündeki Selin Hanım'ın ayırıcı.
O benim ayıracım.
Bak üzerine ne koymuş. Bu nedir? Anlayamıyorum ki ekrandan göre. Nedir bu?
Donkey, eşek.
Estağfurullah. Estağfurullah. Affedersin Erhan.
Ne olacak, o da bir hayvan. Allah'ın yarattığı bir şey.
Şimdi efendim şu Babingerleri getirdik buraya biz.
Allah.
Evet.
Babinger kimdir bir onu anlatsan önce.
Babinger çok büyük bir tarihçidir. Yani Osmanlı
Papaz mıdır o?
tarihiyle ilgili çok önemli bir isimdir. Biliyorsunuz Alman tarih geleneği çok kuvvetli bir tarih geleneğidir. Osmanlı tarihiyle ilgili en önemli kitaplar Almanca yazılmıştır. Fatih dönemiyle ilgili önemli bir biyografi yazmıştır. Fatih Sultan Mehmet ve Zamanı diye. Bu kitap Almanca yazmıştır. Daha sonra İngilizceye çevrilmiştir. Geçtiğimiz yıllarda bu Türkçe'ye çevrildi. Şimdi kitap Türkçe'ye çevrildiği zaman Kemal Beydilli Hoca dedi ki ya dedi bu
Dur Babinger'e gelmeden affedersin. Enteresan soru çünkü. Bak böyle ciddi soruları hep sorarız. Afyon'dan Murat Bey göndermiş. Murat Mutlu diyor ki Haliç'e indirilen gemilerin kerestelerinin Kaz Dağları'nda ikamet eden tahtacı Türkmenleri tarafından biçildiği söyleniyor diyor. Doğru mu diyor.
Osmanlı o dönemde Osmanlı tersaneleri Gelibolu'da. Yani asıl. Yani oradan o dönemde o gemilerin ağacının nereden geldiğini bilemiyoruz. Sonraki dönemler biliniyor. Ama o Fatih döneminde o kadar teferruat bilgimiz yok maalesef.
Efendim bir başka sorusu. Fatih'in eski Uygur alfabesi bildiği alfabede, bu alfabede mektuplar yazdırdığı doğru mudur? Efendim Fatih'in yazdırdığı Uygurca mektuplar var ama Fatih yazmıyor ki onları.
Fatih. Katipler yazıyor.
Doğudaki Türk hükümdarlarına o hükümdarların diliyle yazdırıyor. Ona bakarsanız bugün Venedik'te, Venedik arşivlerinde Fatih'in oraya gönderdiği dünya kadar Latince mektup var. O kendi yazıyor demek değildir. Affedersiniz, evet, Babinger'e devam edelim.
Yani rahmetli Reşit Rahmeti Arat yayınlamıştı onu. Fatih Sultan Mehmet'in Yarlığı diye.
Evet. Bir tane şey yayınladı. Reşit Rahmeti değil, Akdes Nimet. Değil mi?
Yok, bu benim dediğim Uygurcayı Reşit Rahmeti yayınladı.
Ha, Uygurcayı ha.
Ha, Akdes Nimet şeyi yayınladı. Kırmanlı'nın yarlıklarını yayınladı, evet.
Yağlık ve Bitikler. Bir de Şeyin Sedat Simavi'nin meşhur dergisi 7 Günde, o Dede Sedat Simavi'nin eski 7 Günde çıkarttığı bir şey vardır.
Eski.
Bir makale vardır. İbrahim Hakkı Konyalı yazmıştır. Fatih'in o dilde yani Doğu Türkçelerine yazdırıp Reşit Rahmeti'nin Akdesli Metin falan kitaplar, tabii onlar daha sonradır o kitaplar.
Uzun Hasan'a.
Oralarda yer almayan bazı mektuplar vardır. O eski dergilerde neler var?
Evet.
Yani evet.
Doğru. Gazeteler de öyle.
Babinger'e geliyoruz. Çünkü bu Babinger
Evet, dediğimiz gibi son derece önemli bir tarihçidir.
Erhan Bey bunu vermemi söyledi.
neresi?
Bu kitap çevrildiği zaman önemli bir kitaptır. Çevrilmesi de önemli bir hizmet olmuştur. Kemal Beydilli Hoca dedi ki ya dedi, önemli bir yer var dedi. Fatih'in Notaras'ın oğullarına, Bizans'ın son başbakanı, onun oğulları,
Notaras kim? Başbakan mı, saray nazırı mı o?
Dük değil mi noter?
yani arşidük diyorlar. Yani o şeyini, onu yani
Arşidük mü, dük mü? Arşidük başka bir şey.
Arşidük. Arşidük.
mesela metinde arşidük diye kullanmış orada şekilde.
Arşidük.
Başbakan diye geçiyor. Yani şeyin imparatordan sonra ikinci adam. Şüpheli bir yer var orada. Acaba dedi nasıl çevirmişler? Bak ilk dediği şeydi Kemal Hoca'nın. Açtık.
Erhan çok önemli bir şey anlatıyorsun. Biraz yavaş. Allah lillah aşkına.
Şimdi Fatih Sultan Mehmet isimli kitapta Fatih dönemini anlatıyor. Fakat Fatih'in Ali İngilizcesi.
Kitap efendim şu. Babinger.
Kağıt bardağınıza girmek üzere.
Olsun. Fatih hakkında bugüne kadar yazılmış en önemli kitaptır.
Tek biyografi. Tek biyografi.
Tektir. Yani biyografi olarak tektir.
Evet. Biyografi tektir, evet.
En önemli kitaptır. Franz Babinger, Muhammed mi yazıyor görmüyorum bunu. Mehmet the Conqueror and His Time.
Evet.
Fatih Mehmet ve Zamanı.
Evet.
Evet.
Açtık baktık o zaman İngiliz.
Şimdi baştan baştan söyle, baştan.
Şimdi bu kitabın içinde Fatih Sultan Mehmet'in cinsel tercihleriyle ilgili olumsuz ifadeler var. Fakat yazar bunları anlatırken şöyle anlatıyor. Bizanslı tarihçilere inanılacak olursa tercümeyi nasıl olacak yapılmış diye açtık baktık. Türkçe tercümesinden şimdi orayı da gösteririz. Tercümede o kısmı yemişler.
İnanılacak ha,
İnanılacak
Yanlış çevirmişler.
olursa.
eksik çevirmişler veya yanlış çevirmişler.
Eksik değil. Şimdi